Koronavirüs hala aramızda. Salgının ilk günlerinden itibaren uzmanlar koronavirüs tedbirleri konusunda bizi aydınlattılar. Biz de onların uyarılarını yinelemiş ve hepinizi tedbirli olmaya davet etmiştik. Ardından kısıtlamalar geldi. Hepimizin büyük fedakarlıklarda bulunması gerekti. Yaşlarımız ve çocuklarımız aylarca eve kapandı. Onca insan, onca sağlık çalışanı hayatını kaybetti. Şimdi hiçbir şey olmamış gibi davranamayız. Yakaladığımız bu başarının elimizden kayıp gitmesini göze alamayız. Üç basit kural var. Maske, mesafe ve temizlik. Hepsi bu. Bunun için ülke çapında yasaklara gerek var mı? Kendi özgür irademizle bu üç kuralı uygulasak olmaz mı? Gerçekten istersek koronavirüs tedbirleriyle sosyal hayatı ustaca bir araya getirebiliriz. Aksi halde kontrollü sosyal hayatın sunduğu özgürlüklerin tümüne veda etmek zorunda kalabiliriz. Maske, mesafe, temizlik. Hayatı korumak için şimdi tedbirde birlik olma zamanı. Unutmayın, koronavirüs alacağımız tedbirlerden daha güçlü değildir.